Sütlü kahve yaptım sana. Seversin.
Hayırdır? Sevdiğin bir şeyi hatırladın diye madalya mı takayım?
Bir şey mi istedim ben vereyim?
Ne isteyeceğim ya? Telefon çalıyor işte, sar mısın? Getir. Tepemde mi dikileceksin sen? İşin gücün yok mu?
Tamam.
Çaldır ulan. elli kere aramadan açmayacağım o telefonu. Ecelinize hazır mısınız Şule Hanım? Ne var?
Cengiz! Cengiz! Ah, sonunda açtın. Neredesin sen? Çok merak ettim seni. Öldüm öldüm dirildim. İyi misin Cengiz'im? Allah'ım seni bana bağışladı. Başka bir şey istemiyorum.
Niye aradın sen beni?
Niye aramayayım Cengiz'im? Bak inan beni de kandırdılar. Sen benden biliyorsun ama benim bir suçum yok. Ne olur nerede olduğunu söyle, ben oraya geleyim. Ne olur konuşalım Cengiz'im.
Gerek yok.
Cengiz, yaralıydın. Nasıl oldu yaran? İyi misin? Meleği almaya gittim. Seni sordum gitti dedi. Çok merak ettim. Nereye gittin sen Cengiz'im? Ben senin karınım. Benim yerim senin yanın. Ne olur söyle.
Ulan o yüzden mi arkamdan dolaplar çevirdin?
Ne dolabı? Ne dolap çevirmesi Cengiz? Cengiz ne olursun adres ver geleyim oraya. Hem bak sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok önemli Cengiz.
İyi. Gelirken giyecek bir şeyler getir. Veriyorum yaz.
Tamam. Tamam. Dur. Yazıyorum. Melek. Müjde kızım, baban yaşıyormuş. Hadi toparlan da yanına gidelim. Bakma öyle bön bön. Babanın yanına gidiyoruz işte, hazırlan.
Sevdiğim şeyler defteri.
Baban seni duyunca bütün kızgınlığı geçecek. Sok kolunu. Heh, söylediklerimi unutma, tamam mı? Babanı görünce sarılacaksın. Böyle elini öpüp alnına koyacaksın. Sofrayı falan hazırla derse de naz etme. Hazırla. Zaten yaptığın ona, öğrendiğin kendine. Baban arıyor herhalde. Adam çok mutlu oldu tabii. Bir büyük al falan diyecek. Allah'ım ya Rabbim ya. Kurtulamıyorum bu karıdan ya. Of! Of! Başımıza öyle işler açtın ki. Allah'ım aç kapıyı. Hala arıyor karı ya.
Bak sevdiğin yayık ayranından yaptım sana. Şifa niyetine içersin. Kapuska da var.
İstemez.
Eskiden severdin.
Vallahi ta eskiden ben seni de severdim. Bak şimdi seviyor muyum?
Oğlum. İnsan anasını sevmekten vazgeçer mi hiç?
Ne? Ha?
Sen ana mısın ya? Anayım mı diyorsun sen kendine? Vallahi bak sokaktaki köpekler bile senden daha iyi annelik yapıyor, biliyor musun onu? Ben, ben seni sevmiyorum kadın.
Ben seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim.
İyi. O senin sorunun.
Hep dua ettim. Ne olur ne olur bir kez daha Cengiz'in yüzünü göreyim diye. Ne olur.
Ya sen ne utanmaz ne arlanmaz kadınsın ya. Hangi yüzle benim karşıma çıkacaktın be? He, hangi yüzle çıkacaktın karşıma?
Ben de bu hayatı istemedim Cengiz. Düştüm. Düştüm ama elimden tutan olmadı. Sen bile bıraktın beni.
Ben senin yüzünden insan içine çıkamadım. Ama Allah biliyor. Bak kaç gece. Kaç gece senin leşini kapının...
De, deme deme. Deme böyle. Deme kurban olayım deme. Ya ben, ben de kurtulmak istedim bu hayattan ama olmadı.
Ulan ben senin yüzünden on altı yaşında hapislere düştüm be. Ama Allah'ta yaşımız küçüktü de müebbet yemedik. Bir de senin yüzünden hapislerde çürüyecektim. Ama yok. Ama sana değmez. Sen bu çukurda yaşamaya layıksın. Ölmeye bile değil.
Buyurun.
Cengiz'i aramıştım ama yanlış geldim herhalde.
Yo, doğrusun Cengiz burada. Buyurun.
Cengiz! Cengiz!
Buradayım.
Cengiz! Kim bu kadın? Cengiz sen bana mahsus mu yapıyorsun ya?
Demek sen de geldin ha? E tabi. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer neresi? Kürkçü dükkanı.
Cengiz kime diyorum ya? Beni neden çağırdın? Kim bu kadın? Cengiz yapma! Cengiz yapma, hamileyim yapma.
Nereden çıktı lan bu hamilelik?
Oğlum yapma, günah bak hamileymiş.
Oğlum mu? Sen kimsin ki?
Annesiyim.
Öpeyim anne.
Yok.
Kusura bakmayın. Ben bilemedim.
Önemli değil.
Melek öpsene babaannemin elini.
Lan kes! Sanki babasıyım da o babaannesi olacak. Sen gel bakayım benimle.
Cengiz.
Bırak şimdi öyle gelin kaynan oyunlarını. Polisle bir olup bana kumpas mı kurdun lan?
Hayır Cengiz'im ne kupası ya?
Şule bak bana salak muamelesi yapma. Paraları alıp Tahir'le mi yiyecektin?
Hayır ne parası ya, ne yemesi, hiç öyle bir şey olur mu? Benim zaten polislerin geldiğinden haberim bile yoktu. Zeynep karısı karıştırdı her şeyi. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum Cengiz ya.
Bir de o mesele vurulan. Sen o çocuğu kimden peydahladın?
Nasıl?
Hı?
Senden tabii ki.
Şule, bak beni yorma. Necmi'den mi Tahir'den mi?
Senden Cengiz'im, vallahi billahi senden ya.
Öyle mi lan? Hala yalan mı söylüyorsun lan sen bana?
Allah yalan söylemiyorum Cengiz.
He? Yalan mı söylüyorsun lan? Kimden ulan? Tahir'den mi Necmi'den mi delirtme.
Hayır. Hayır.
Ha? Ha? Sen dur, sen dur.
Ne olur yapma Cengiz.
Sen dur, ben daha anlayacağım sen kimden olduğunu.
Cengiz çocuğum var, ne olur yapma vurma.
Tamam, başlayacağım mı senin? Kızına da başlayacağım, o bebeğine de başlayacağım senin. Sen kime yalan söylüyorsun lan?
Kimse yalan söylemiyorum ya.
Annemin kocaman güzel gözleri.
Sen kimsin? Saniye yok mu?
Bugün ev müsait değil Cemal. Sen yarın gel. Hatta yok yok sen haftaya gel haftaya.
<laughs> İlla ki bir oda müsaittir.
Olmaz dedim ya Cemal.
Çekil, çekil.
Cemal.
Allah Allah. Hem çağırıyorsun hem müsait değilim diyorsun.
Cemal. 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 Sen biraz e, mutfakta otur olur mu? Hadi hadi. Cemal. Cemal. Hadi. Hadi bak haftaya gel. Haftaya gel ha. Bugün hiç müsait değil. Saat çok. Hadi git haftaya gel hadi.
Ne oldu? Çok mu acıdı? Hı? Eğer dediklerimi yapmazsan daha fazla acıtırım Şule.
Yaparım, yapacağım.
Hı. Hemen o Zeynep karısını arıyorsun. Çocuğu istemiyoruz gelin alın diyeceksin. O da o yardakçı polisle birlikte buraya koşa koşa ayağımıza kadar gelecekler. Ben de o ikisini birlikte hapse tıktıracağım. Görün bakalım Cengiz'e tuzak kurmak neymiş ulan?
Cengiz ne lüzum var? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bizden uzak dursunlar işte. Şeytan görsün yüzlerini. Başına iş açacaksın. Ne gerek var ya?
Anlamıyor musun? Kaç kere diyeceğim. Bugün müsait değilim.
Kur şu sofrayı da neşemizi bulalım.
Haftaya gel ben sana çok güzel bir sofra hazırlayacağım. Hadi git şimdi.
Söz verdin bana. Bütün işimi gücümü bırakıp geldim.
Ne oluyor lan burada?
Kim lan bu? Mi yaptın kendine?
Ben sana göstereceğim. Ulan sana benzer.
Dur kardeş yapma, vurma. Dur.
Geber ulan. Öldüreceğim ulan ben seni.
Vurma kardeş, yanlış anladın.
Cengiz dur yapma.
Gebertirim ulan ben seni. Ulan eşini kör edeceğim lan. Kardeş dur. Seni öldürürüm ulan bir kardeş. Görsen ulan. Seni öldürürüm.
Annemin sesi.
Bırak ben yapayım anne.
Yok sen hamilesin olmaz.
Ağlıyor musun sen?
Ben yok be sabun kaçtı gözüme.
Bırak hadi bırak. Ben eskiden fabrikada çalışırdım. Meleğin babası ölmeden önce yani. Ama çok zor tabii iş, yoksulluk, çocuk. Ben beceremedim. Becerebilen becermiştir ama ben yapamadım. Sonra nasıl oldu bilmiyorum, kendimi pavyonlarda buldum. Konsum senin anlayacağın. Gerçi Cengiz başka bir erkeğin elinin bana değmesine izin vermedi. Ama yarın o olmasa belki başka çarem kalmayacak. Of. Kim bu mesleği yapmak ister ki anne? Sen gezmek istersin, temizlik yapmak istersin, sofra kurmak istersin, kocanla hayaller kurmak istersin, altın gününe gitmek istersin ama öyle değildir işte, kader. Güç bela ayakta kalmak zorundayız. Ağlama ne olur, beni de ağlatacaksın.
Yok tamam.
Ne yapıyorsunuz burada? Tamam başlatma şimdi bulaşığından. Salak salak evcilik oynamayı da bırak, hemen ara şu karıyı.
Cengiz yoruldum be. Gerçekten yoruldum yani. Zeynep'inden de, komiserinden de, Cahide'sinden de bıktım ya. Evcilik oynamak istiyorum ben. Ne var bunda? Kaynanama hizmet etmek istiyorum.
Yapma ya. Başka ne istiyorsunuz Şule Hanım? Hı? El alemi babalık yapayım değil mi? Enayi Cengiz bir tanesine bakıyor, birine daha baksın değil mi?
Usul konuş, çocuk duyacak. O senin evladın.
Tamam kes. Ara şu karıyı Şule.
Aramayacağım. Aramayacağım.
Halat var mı evde ya da böyle sağlam bir çamaşır ipi?
Ne yapacaksın oğlum halat?
Heh. Hemen getiriyorsun. Getirsene kadın. Demek dedim yapmayacaksın ha Şule Hanım. İyi görürüz bakalım.
Cengiz!
Cengiz ne yapıyorsun?
Cengiz!
Bir adım daha atarsanız gebertirim ikinizi de. Bu ağaçtı değil mi? Sallıyordunuz beni. Ha? Ha?
Ne yapıyorsun Cengiz?
Dur yapma.
Ne olur bırak. Cengiz.
Cengiz!
Şule!
Cengiz! Oğlum yazık, yazık ona, küçücük çocuk o.
Ne açacağım lan? Niye açacağım ya? El kadar çocuktum, siz bana acıdınız mı? Sen de üzmeyecektin beni Şule. Gül gibi kocanı üzmeyecektin. Bak şimdi böyle üzülür.
Cengiz!